Bayağı dövdünüz yorganı. E şimdi de dikme işlemine geçtiniz.
E tabii yorganı dövmeden, sopalamadan, düzeltmeden içindeki yün yayılmaz.
Ne kadar yıldır yorgan dikiyorsunuz? E, kaç yaşında başladınız?
E, yaklaşık kırk yıl oldu. on iki yaşından beridir bu işi yapıyorum.
E, yani e, geçiminizi yorgan, e, bu meslek ne durumda?
Aynen.
Yani yaşıyor mu? Yaşatmaya mı çalışıyorsunuz? Ya da işler işler iyi mi?
Biz yaşatmaya çalışıyoruz.
Nedir? Bir anlatır mısınız?
Biz yaşatmaya çalışan eski mesleklerdeniz, meslektaşlardanız. Bu meslek biteli çok oldu. İnsanlar artık ee, pamuk yorgan, yün yorgan istemiyor. Daha çok genelde elyaf yorgan, silikon yorgan istiyor ama ama eski insanlar, hani elli elli beş yaşın üzerinde, kırk yaşın üzerindeki insanlar o elyaf yorgandan, silikon yorgandan umduğunu bulamadı. Tekrar hani geriye dönüş olsa bile elyafa, pamuğa, şeye, silikona, aman yüne, pamuğa geri dönüş olsa bile tabii eskisi gibi değil.
Peki yani bu ne özelliği var bu yorganın? Biraz ondan bahseder misin?
Abi sonuçta doğal bir malzeme. Yün de dediğin, pamuk da dediğin doğal bir malzeme. Elyaf dediğin, silikon dediğin tamamen naylon su maddelerden, plastik maddelerden elde edilen bir malzeme. E tabii sonuçta e, yünün bir özelliği var. Teri emer, Kendi içinde hapseder. E, aynı şekilde pamuk da öyle. Teri emer, içinde hapseder. Ama silikonun, elyafın öyle bir özelliği yok. Seni terletir, sen de bırakır teri. Ama nedir bir özelliği elyafın, silikonun? Daha çok işte yıkanıyor, hafif oluyor diye insanlar onu tercih ediyor.
Peki bunlar yıkanmıyor mu?
Bunlar yıkanmaz. Bunu yıkaman için sökmen lazım. Sökeceksin, yününü yıkayacaksın. Tekrar yeni baştan diktireceksin bunu. Bu da işte dört beş senede bir bunu tekrarlaman gerekir. İnsanlara bu onun için biraz şey geldi. Zor geldi. Daha çok işte genelde hele ki gençler silikon yorgan, hafif elyaf yorgan daha çok yöneldi. E onun için biz de bitti mesleğimiz ama işte yaşatmaya çalışanlardan bir tanesi de benim.
Yani çok var mı Ereğli'de sizin haricinde? Galiba.
Benim Ereğli'de, benim haricimde tezgahında, dükkanda yorgan diken insan arkadaşımız kalmadı. Daha çok genelde işte mesleği bırakmış, işte başka yerde de çalışırken işte daha önce ustalık yapmış, başka şimdi başka iş yapıyor.
Sadece
İşte akşamları evinde bazı yorgancı arkadaşlardan evinde alıyor, dikiyor. Ama tezgahında yorgan diken benden başka kimse kalmadı Ereğli'de.
siz yalnız mı çalışıyorsunuz? Mesela bir çırağa ihtiyacınız yok mu sizin?
Tabii yok, çırak yok artık. Çırak yetişmiyor. Yetiştirmiyoruz daha doğrusu. Yetiştiremiyoruz. Hem zaten piyasada çırak yok. Hem zaten bize de gelse bizim meslek bittiği için artık çırak da yetiştirmiyoruz.
Peki bu geçiminizi sağlayabiliyor musunuz?
Zar zor.
Yani
E, tabii eskisi gibi değil tabii ki ama e, zar zor geçimimizi sağlıyoruz. Tabii ki çok zorlandık. E, iki tane çocuk okutuyorsun ve mesleğimizin tam bittiği bir dönem. E, hem iki tane üniversite okuttuk çocuklarımızı.
iki tane üniversite okuttunuz.
İkisini de üniversite okutturdum. E, yaptık, başardık. Yemedik, içmedik. Biz de mesleğimizi de devam ettirdik.
İki tane de çocuk aslanlar gibi üniversitede okudu.
İki tane, iki tane çocuk da okuttuk işte yani.
Peki bir yorgan ne kadar sürede e, tamamıyla e, bitiriyorsunuz?
Ya şimdi böyle bu, bu modelleri, bu yorganları e, günde iki tane, üç tane dikebilirsin. Ama eskiden şimdi modelli yorganlar vardı. İpek yorganlar, çeyizlik yorganlar, gelinlik yorganlar dediğimiz onlar iki günde, üç günde anca bir tanesi bitiyor. Şimdi onlardan da kalmadı. Onlardan isteyen kimse kalmadı zaten.
Peki bir ayda kaç tane yorgan yapıyorsunuz?
Ya şimdi bunlardan işte günde iki tane, üç tane yapıyorsun günde. O da yaz mevsimi. Kış mevsimi bizim işler genelde durgun olur. Ee, yaz mevsiminde yapıyorsun. Kışın o kadar iş çıkmaz zaten.
Peki e, biraz duygusal olacak ama mesleğin bit- bitiyor olması ya da bitecek olması e, sizde ne ne hissettiriyor size?
Çok üzgün, üzülüyorum. Çünkü insanlar e, gerçekten Elyaf yorgan, yün yorgan, e, şey pamuk yorgan, yün yorgan kullanmaktan kullanmayı bırakıp silikon elyafa yöneliyor. Çok yazık. Ben çok üzülüyorum o insanlar için. Onlar e, tamamen naylon malzemede yatıyorlar. Tamamen hiçbir doğal katkı malzemesi olmayan, tamamen plastikten yapılmış, naylondan yapılmış malzemelerde yatıyorlar. E, bu bizi tabii üzüyor. Bir meslektaş olarak, bir meslek sahibi olarak bu beni üzüyor. E, yapacak da bir şey yok. İnsanların kendi tercihi. Ama bu beni üzüyor, gerçekten üzüyor yani.
Yani meslek bir gün bir gün bitecek o zaman.
Tamam, bir gün bitecek yani. Biz son nesiliz zaten. Yani ben elli beş yaşındayım. kırk yaşından aşağı daha bu işi yapan kimse kalmadı. Bu işi yapsam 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 on sene daha yaparım. on sene sonra benim bu yıllardır bu emek verdiğim, bu çalıştırdığım dükkanım kapanacak. Arkamdan gelen kimse yok.
Severek yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ben severek yapıyorum. Severek yapmasaydım ben bu işi e, o bittiği iş, mesleğimizin bittiği dönemde bırakırdım. Birçok arkadaşımız bıraktı. İnşaatlara yöneldi, başka işlere yöneldi, işte fabrikalara girdi, çalıştı. Ben bırakmadım. Ben bu işi kırk yıldır devam ettiriyorum. Yani biteli yirmi yıl oldu. Ben yirmi yıldır bu mesleği ayakta tutabilmek için çalışıyorum.